Değerli Kağıthaneler, Kağıthane Belediyesi olarak gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Şu anda bulunduğumuz alan Yeşil Vadi Bisiklet ve Yürüyüş Yolu'nun 3. etabındaki çalışmalar geçtiğimiz yıl tamamlanmıştı. Ve çok güzel parklarla, meydanlarla, yeşil alanlarla, ağaçlarla beraber komşularımızın, gençlerimizin, büyüklerimizin hizmetine sunmuş olduk. Havalar da güzelleşmeye başladı. Bahar da geldi. Nisan içerisindeyiz. Özellikle hafta sonları ve akşamları da komşularımız burayı yoğun bir şekilde kullanıyorlar. Şu anda Yeşil Vadi Bisiklet ve Yürüyüş Yolu'nda gördüğünüz gibi çok güzel bir alanda ve bu alanda biz oluştururken binlerce ağaç diktik. On binlerce çalıyla beraber buraları güzelleştirdik ve bu ağaçlarımız da baharın gelişiyle beraber tekrar çiçek açmaya başladı. Gece de ışıl ışıl, gündüz de çocuklarımız burayı rahat bir şekilde kullanabilirler. Hem bisiklet yolunu hem yürüyüş yolunu çok rahat kullanabiliriz. Ve bu yol 6 kilometre uzunluğunda 165 dönümden fazla bir alan ve bu güzergahla beraber de parkın sağ ve sol alanlarında geniş dinlenme alanlarının olduğu ve komşularımızın bir araya gelip sohbet edebileceği mekanlar var. Gençlerimizin spor yapabileceği mekanlar var. Basketbol sahaları, futbol sahaları, birçok farklı alanlar var. Ve biz bu parkurlara yeni tenis kortları ve özellikle çocuklarımız istediği kaykay pistini de eklemiş olacağız. Yeşil Vadi Bisiklet ve Yürüyüş Yolumuz hayırlı olsun. Tüm Kağıthaneleri buraya davet ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Görüşmek üzere inşallah.